Kelimeleri yutarak konuşma aslında biraz e, çok aceleci insanların yaptığı konuşma hatalarından biridir. E, biliyorsunuz çağımız hız çağı, çok şeye yetişmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla zamanı da hep böyle şey fazla şey tutumlu kullanmaya çalışıyoruz bazen. Ama bu iletişimde tabii çok sıklıkla zorluklara yol açıyor. Bazılarımız kelimeleri söylemeyi unutuyor ya da işte o kelimeleri atlayarak daha hızlı konuşmanın metotlarını arıyor. Bazılarımız çok hızlı konuşurken fark etmeden heceleri yutuyor. Dolayısıyla anlaşılırlığı hep bunlar sekteye uğratan şeyler. Biraz daha düşünmek, söylediğimiz şeyleri, mesajları biraz kafamızda toparlayıp ondan sonra sözlere dökmek ve biraz da beynimize yavaşlamak uyarısını vermek gerekiyor. Yani şunu unutmayalım, aslında beyin bizim için bir araç. Yani beyin bizden ayrı hareket eden bir şey değil. Biz beyni bir emir eri gibi kullanabiliriz. Dolayısıyla beynimize doğru komutları verdiğimiz zaman ben yutarak konuşmayacağım ya da ben kelimeleri atlamayacağım dediğimiz zaman aslında beyin bize yardımcı olacaktır. Ve bunun için de yapılması gereken şey biraz gazete, kitap, sesli okumak, bazı tekerlemelerden, kitaplarda bulabileceğiniz bazı tekerlemelerden yararlanmak, bu tür egzersizleri yapmak yararlı olacaktır. Ama her şeyden önce bu hızla ilgili bir şeydir. Burada unutmayalım, biraz hızımızı düşürmemiz gerekiyor bazı şeyleri atlamamak için.